Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Temmuz ayında enflasyon oranı açıklandı. Tabii ki enflasyon oranları emekli maaşlarının ve çalışan memurların maaşlarının belirlenmesi anlamında çok büyük önem taşıyor değerli izleyicilerimiz. Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon Temmuz ayında yüzde dokuz nokta kırk dokuz. Tekrar ediyorum. Enflasyon Temmuz ayında yüzde dokuz nokta kırk dokuz oranında bir artış gerçekleştirdi. Tüketici fiyat endeksi TÜFE yıllık kırk yedi nokta seksen üç, aylık dokuz nokta kırk dokuz oldu. Enflasyon Temmuz ayında yüzde dokuz nokta kırk dokuz oranında bir artış gerçekleştirdi değerli izleyicilerimiz. S S K ve Bağkur emeklilerinin zamlı maaşları ise şu şekilde yeniden, e, değerlendirilmesi söz konusu oldu. yüzde dokuz nokta kırk dokuz çıkan bir aylık enflasyon verisi ve yüzde otuz bir nokta doksan iki olan altı aylık enflasyon tahminine göre S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın altı aylık maaş zammı şu anda enflasyondan kaynaklanan maaş zammı yüzde otuz bir nokta doksan iki oldu değerli izleyicilerimiz. Tabii ki buna, e, hükümet tarafından yapılacak seyyanen zam veya, e, refah payı eklemesi dahil değil. Onlar eklendiğinde bu miktar daha fazla artabilir ki emekli vatandaşlarımızın büyük bir beklentisi var. Çünkü Temmuz ayında çalışan memurlara sekiz bin T L'lik bir seyyanen zam yapıldı ama emekli vatandaşlarımıza bu zam yapılmadı. Tabii ki böyle bir seyyanen zammı emekli vatandaşlarımız da bekliyorlar. Gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.